İtalya'nın Veneto bölgesinde bir caddede kırk yedi yıldır aynı yerde park halinde duran araba yerel bir sembol haline geldi. Dünyanın dört bir yanından binlerce turist terk edilmiş arabayı görmek için kasabayı ziyaret ediyor. Her şey bin dokuz yüz yetmiş dörtte Angelo Fregolent adlı adamın Lancia marka bir araba satın almasıyla başladı. bin dokuz yüz altmış bir model arabasıyla şehir turu atan adam ardından aracı evinin önüne park etti. Oturduğu evin altında gazete bayi işleten Angelo, arabanın bagajını bu iş için kullanmaya başladı. Sabah çok erken saatte gelen gazete dağıtıcıları yedek anahtarla açtıkları bagaja gazeteleri bırakıyorlardı. Angelo da daha sonra tıpkı bir posta kutusu gibi kullanarak bagajdan aldığı gazeteleri satıyordu. Eşiyle birlikte genelde hafta sonları yürüyüşlere çıkıyorlardı. Arabayı kullanmayı bile düşünmediler. Bir süre sonra araba sadece onlar için gazete teslimlerinde kullandıkları bir araç haline gelmişti. Sonunda emekli olduklarında da araba tamamen sahipsiz kaldı. Bir süre sonra otomobilin ünü yayılmaya başladı. Yıllar boyunca yerinden hiç kıpırdamadan duran araç artık bölgenin simgelerinden olmuştu. Çocukluk yıllarında önünden geçerek okula gittiklerini söyleyen insanlar artık evlenip çocuk sahibi olmuş, kendi çocuklarını yine aynı aracın önünden geçerek okula götürüyordu. Turistler ve bölge sakinleri bu eski otomobille fotoğraf ve selfie çekmeye başladı. Otomobilde fotoğrafların sosyal medyada viral haline gelmesiyle kısa sürede turistik bir cazibe merkezi haline dönüştü. Bugün doksan dört yaşında olan Angelo Fregolent da arabanın bu kadar sevilmesinden ve simgeleşmesinden çok memnun. Aracın gördüğü ilginin farkında olan belediye de onu anıtsallaştırarak turizmin destekleneceğini açıkladı. Sebebi benzemese de sonucu benzer olan bir başka olay da Almanya'da yaşanmıştı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında aracını büyük bir binanın garajına park eden adam park yerini unuttu. Polise kayıp ve çalıntı ihbarı yapan adamın başvurusundan da sonuç çıkmadı. Aracın bulunması ise yirmi yıl sonra şans eseri gerçekleşti. Binayı yıkmaya hazırlanan inşaat işçileri arabanın sahibini bulamayınca polise bildirdiler. Bu sayede yirmi yıl sonra arabasına kavuşan adam artık çalışmayan otomobili hurdaya vereceğini açıkladı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.